Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Ekim ayı sizin için yılın önemli bir zamanı. Bu ay iki tutulma yaşayacağız. 8 Ekim'de Koç burcunda ay tutulması ve 24 Ekim'de sizin burcunuzda 0 derece Akrep burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. 2 yıldır burcunuzda meydana gelen tutulmalarla kuşkusuz yaşamınızda önemli değişimler yaşamış olabilirsiniz. Artık bu tutulma burcunuzda yaşanacak son tutulma olacak. 9 yıl kadar artık Akrep burcunda herhangi bir tutulma meydana gelmeyecek. Yaşamınızın her alanını etkileyebilecek önemli kararlar verebilirsiniz. Kariyeriniz, ilişkileriniz, aile hayatınız, genel olarak dışarıya yansıttığınız karakteriniz, imajınız, bu alanlarda tutulmanın etkisiyle beraber önemli değişimler ve başlangıçlar olabilir. Sabit nitelikli bir tutulma ve önümüzdeki 6 ay boyunca bunun etkilerini hissetmeniz mümkün. Evet, bu ay tutulma enerjileri nedeniyle gökyüzünde her zaman beklemediğimiz bazı ani durumlarla karşılaşabiliriz. O nedenle çok fazla plan program yapmamamız gereken bir aydayız. Yapsak bile bunlar bozulabilir. Değişik, beklenmeyen durumlarla karşılaşabiliriz. Çevremizde oluşabilecek olaylar bizim hayatımızı da dolaylı olarak etkileyebilir. Ay boyunca Merkür retro harekette olacak. 4 Ekim'de sizin burcunuzda başlayacak bu retro hareket. 10 Ekim'de Terazi burcuna doğru gerileyecek ve ay sonunda 25 Ekim'e kadar devam edecek. Gölge etkileriyle beraber düşünürsek ay boyunca Merkür retro olacak. Merkür Akrep Burcu'nda retro olduğu zaman birazcık zihinsel olarak içe dönük olabiliriz. Daha fazla sorgulayabiliriz. Olaylara daha kuşkulu yaklaşabiliriz. Bilinmeyen konular çok ilgimizi çekebilir. Bizden saklanan konular, sırlar açığa da çıkabilir. Özellikle tabii ki Merkür'ün bu retrosu boyunca belki bu ay boyunca siz de ilginç şeyler öğrenebilirsiniz. Kendinizle ilgili bir şeyleri keşfedebilirsiniz. Bilinçaltınızı daha fazla sorgulayabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizden saklanan bazı durumları da öğrenmeniz, fark etmeniz mümkün. Çevrenizdeki kişilerle iletişimlere dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Zaman zaman kuşkular, kuruntular, biraz olaylara şüpheci yaklaştığınız için ilişkilerde iğneleyici, sert bir konuşma tarzı, aşırı eleştirel bir tutum olabilir. Bu da zorluklar yaratabilir. Günlük hayatınızda oluşabilecek, iletişim cihazlarında oluşabilecek sorunlar, iş hayatınızda meydana gelebilecek ertelemeler, gecikmeler yine tabii ki hayatımızın kalitesini birazcık zorlayabilir. Dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Özellikle 4-12 Ekim arası Güneş'in Uranüs ve Plüton'la yapacağı sert etkileşimler, Venüs'ün Plüto ve Uranüs'le yapacağı sert etkileşimler genel olarak Enerjimizi zorlayabilir, gerginlik hissedebiliriz. Bu nedenle özellikle iş hayatımızda, kariyer hayatımızda şartları fazla zorlamamak, biraz kendimizi akışa bırakmak daha doğru olacak sevgili akrepler. Gezegeniniz Mars Yay burcunda ilerliyor. Parasal konularla mücadeleler biraz daha fazla ay içerisinde. 8 Ekim Koç burcundaki olacak dolunay ve ay tutulmasıyla beraber iş hayatınız ve çalışma koşullarınızda bazı değişimler, dönüşümler olabilir. Uğraştığınız bir işte sonlanma olabilir ya da yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yanınızda çalışan kişilerle ilgili durumlarda değişimler söz konusu olabilir. Sağlığa biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu ay tutulması Uranüs'te kavuşan bir ay tutulması, sakarlıklar, günlük hayatımızda kazalar veya bazı sağlık sorunları ortaya çıkarabilir. Bu dönemde çok fazla riskli hareketlerde bulunmamak daha doğru olacaktır. Tutulmanın ardından 12 Ekim'den itibaren gökyüzü biraz daha rahat görünüyor, daha sakin görünüyor. Terazi burcunda ilerleyen Merkür ve Venüs sizin kısa bir tatil yapmanıza, kendinizle ilgilenmenize, yaşamınızı biraz gözden geçirmenize imkan verebilir. Bu dönemde sağlığınızla ilgili, diyetinizle, beslenmenizle, giyim kuşamınızla ilgili bazı yenilikler yapabilirsiniz. 23 Ekim'den itibaren Güneş ve Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Dolayısıyla enerjiniz yükselecek. Özellikle ayın sonundan itibaren daha çok kendinize dönük olabilirsiniz. Kendi fiziksel ve bedensel yapınızla ilgilenebilir. Dış görünümünüz, imajınızla uğraşabilirsiniz. Venüs burada güzelleşme isteğinizi de biraz daha arttıracak ve o alanda çabalarınızı arttırabilir. 24 Ekim'de Akrep Burcu yeni ayı Güneş tutulmasıyla meydana geliyor. Dolayısıyla önemli bir değişim de yaratabilir bu tutulmanın etkisi sizde. Önemli bir değişim, imaj değişikliği söz konusu olabilir ya da kariyerinizi veya ilişkilerinizi etkileyebilecek yeni kararlar da alabilirsiniz. Tutulma videolarımızı lütfen takip edin. Evet, ay sonuna doğru gökyüzü daha rahat görünüyor. Merkür Retrosu bitecek 25 Ekim'de. 26 Ekim'de Mars Oğlak Burcu'na geçecek. Seyahatler ve eğitimle ilgili konulara enerjinizi daha fazla yoğunlaştırabilirsiniz. 27 Ekim 29 Ekim arası burcunuzda bulunan Güneş ve Venüs'ün Balık burcundaki Neptün'le yapacağı üçgen açı gerçekten çok keyifli. Romantizmi arttırabilir hayatınızda. Aşk için, duygusal paylaşımlar için çok verimli, güzel tanışmalar olabilir. Süregelen ilişkilerinizde Yakınlaşmalar olabilir. Birbirinize romantik sözler söyleyebilirsiniz. Aşık da olabilirsiniz tabii ki. Tutulmanın etkisiyle beraber bunlar da gündeme gelebilir. Çocuklar, hamilelik, doğum gibi konularda da destekleyici görünüyor gökyüzü. Sanatla ilgili yaratıcılığınızı gösterebileceğiniz faaliyetlere yoğunlaşabilirsiniz. Resimle ilgilenmek, fotoğraf çektirmek, müzik çalışmaları yapmak için de özellikle ay sonu şartlar çok uygun sevgili akrepler. Evet, lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hazırladığımız tutulma ile ilgili videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.